Mikroskobun icadı bilim dünyasında önemli bir dönüm noktası olmuş, gizemli mikro dünyanın kapıları aralanmış ve birçok soru cevap bulmuştur. Daha önceden hazırlamış olduğumuz protista kültüründen bir damla örnek alıyoruz ve mikroskopta incelemek üzere hazırlıyoruz. Şimdi de mikroskoba yerleştirelim. Ve binlercesi bir arada. Sanki aceleyle sağa sola koşuşturup duruyorlar. Şu an bir damla suyun sadece bir noktasına bakıyoruz. Eminim bu sudan uzak durmak isteyeceksiniz. Ancak çoğu zararsız, hatta ekolojik döngü için son derece önemli ve gerekliler. Burada gördüğümüz canlıların çoğunu protista aleminin tek hücrelileri oluşturuyor. Daha küçük boyutlu bakteriler de yine burada yer alıyor. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Hareketlerini kamçı, sil, yalancı ayak gibi yapılarla gerçekleştiriyorlar. Beslenme ilişkileri de oldukça dikkat çekici. Bu dünyanın üreticileri daha çok algler olarak biliniyor. Algler fotosentezle kendi besinlerini üretirken diğer canlılar bu besinlerle de beslenebilir. Aynı zamanda birbirlerini yiyerek de beslenebiliyorlar. Ama birçoğu organik atıkları parçalayarak besleniyor ki bu da madde döngüsünün gerçekleşmesinde son derece önemli. Şu an çürümekte olan bir yaprak parçası görülüyor ve etrafındaki canlıları da görmeye değer.
Burada görmüş olduğumuz canlı aslında omurgasız hayvanlardan bir tanesi. Mikroskobik yapıya sahip bir omurgasız hayvan görüyoruz. Kafa kısmındaki silleri hızla hareket ettirerekten suyun sirkülasyonunu sağlıyor ve besin bulmaya çalışıyor. Rotifer diye adlandırılan bu canlılar diğer adıyla tekerlekli hayvanlar diye de geçiyor. Diğer canlılara göre oldukça büyük yapıları var. Belki birer mikro dev olarak söyleyebiliriz. Şimdi de silliler grubundan tek hücreli bir canlı görüyoruz. Sil, ince ipliksi yapılar için söyleniyor. Dikkatli bakıldığında sillerini hareket ettirerekten etrafında döndüğünü görüyoruz. Şeffaf görünümlü olmaları iç yapılarını da daha kolay incelememizi sağlıyor. Yine bir tekerlekli hayvanla karşı karşıyayız. Yoğun çözelti içerisinde güçlükle hareket edebiliyor. Kafa kısmındaki silleri hareket ettirerekten ilerlemeye çalışıyor ve başka bir rotiferle, başka bir tekerlekli hayvanla karşılaşıyor. Evet, yoğun ortamdan çıktı. Daha hızlı hareketlere sahip. Şu an iki farklı rotifer bir arada görülüyor. Ve bu dünyada geri dönüşümden sorumlu başrolü üstlenmiş olan bakteriler. Sanki küçük küçük kurtçuklar gibi hareket ediyorlar.
Bakterilerin birçoğu çürükçül olarak beslenir. Yani organik atıkları parçalayarak onların geri dönüşümünü sağlarlar. Böylece yeryüzündeki organik atıkların birikmesini engellerler ve geri dönüştürerekten tekrar kullanıma sunarlar. Bir damla suyun içerisindeki gezintimizin şimdilik sonuna geldik. Canlıları tanımak, hayatı tanımaktır. Hoşça kalın.